Adanalı hanımlar ekran başına diyoruz çünkü biliyoruz ki bakımınıza çok özen gösteriyorsunuz. Şimdi Karataş bölgesinde işinin ehli, yirmi beş yıllık bir tecrübeye sahip çok güzel bir hanımefendiye ve işletmesine konuk olduk efendim. Sizlere Müge Yapar'dan sesleniyoruz.
bin dokuz yüz seksen doğumluyum.
Hı hı.
yirmi beş yıldan beri bu işi yapıyorum.
Evet.
Ve köyde küçük bir alanda, on metrekare bir alanda bu işimi yapıyordum.
Hı hı.
Son iki yıldır buradayım ve her şey çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Evet.
Kendi markamızı oluşturduk aslında Müge Yapar olarak ama burada vermiş olduğumuz hizmetlerimiz neler diye başlayacağım. Özellikle siz saç boyama konusunda inanılmaz profesyonel bir hizmet veriyorsunuz ki yurt dışından da çok fazla müşterileriniz var.
Evet. Evet.
Buraya geldiğinde hanımefendilerimiz ne tür hizmetler alabilmekteler?
Ee, saç tasarım, boya, makyaj, kalıcı makyaj, protez tırnak, lazer epilasyon.
Hı hı. Oo, çok güzel.
Bu şekilde.
Hı hı. Öncelikle saçla başlayalım. Şimdi özellikle saç boyama sizin en profesyonel olduğunuz alanlar. Özellikle hangi tonları kullanıyorsunuz? Tabii burada cilt tonu, her şey çok önemli ama siz boyama yaparken nelere dikkat etmektesiniz?
Evet. En önce kişinin tarzına uygun olan e, renkleri seçiyorum.
Hı hı.
Ve tenine uygun olan e, renklere özen gösteriyorum.
Hı hı.
O şekilde.
Çok güzel.
<laughs>
Peki şu an böyle çok öne çıkan bir rengimiz var mıdır? Ombre ve sombre zaten son zamanlarda çok fazla popüler ama siz nelere dikkat ediyorsunuz?
Evet. Aynen.
Renk olarak özellikle sarıda mı daha iyi olduğunuzu düşünüyorsunuz? Kahve tonlarında mı?
Genel olarak bütün renklerde zaten iddialıyım.
Harika. <laughs>
Aynen ama e, ben genel olarak doğal renklerden yanayım.
Hı hı. Çok güzel.
Kişi çok ısrar etmiyorsa daha çok e, doğal, doğal renkleri tercih ediyorum ben. Hı hı.
Çok güzel. Yani kişiye aslında yakışabilecek, ten rengine daha uygun ve tamamıyla soft ve natürel duracak boyaları tercih ediyorsunuz.
Aynen. Aynen. Ben aynen. O kişiye yakışacak en güzel rengi ben ısrarla söylüyorum. <laughs> Tabii ki gerisi kendisine kalmış bir şey.
Aynen öyle ama size de bıraktıklarında bir işin ehli olarak buradan güle oynaya çıkıyorlar diyebiliriz aslında.
Evet.
Çok güzel. Aynı zamanda bir de burada tırnak bölümümüz var değil mi?
Aynen.
Tırnak bölümümüzde neler yapmaktayız?
Ee, jel tırnak uygulaması, protez tırnak, kalıcı oje, tırnak süsleme.
Hı hı. Hı hı. Özellikle protez tırnakla ilgili son zamanlarda böyle çıkarıldıktan sonra daha kötü olduğu ile ilgili, zarar bıraktığı ile ilgili bilgiler dönüyor ama bu ne kadar oranda doğrudur acaba? Ne kadar sıklıkla buraya bakıma gelmeleri gerekiyor protez tırnak yaptırdıktan sonra?
Yani ayda bir kere gelmeleri yeterli oluyor ve hiç de öyle tırnak düşünüldüğü kadar da zarar görmüyor aslında.
Hı hı.